Of. Ne yapacağız be Kamil? Anamız sikildi. Kızı geri götürelim kaptan. Bu iş başka türlü kapanmaz. Çocuk olma. Artık cinayete girdik. Kazaydı anlatırız. Hem herif pezemekmiş. Kimse siklemez. Sen öyle san. Sen öyle san. Pezevengi öldür bir cinayet. Kızı al iki adam kaçırma. Kızı en az iki kişi sik. Üç ırza tecavüz. Her gece esrara takıl, nereden baksan dört içicilik. Heriflerin cebinden paralarını al, beş gasp. Bütün bu bokları yedikten sonra... ...polislerin suratına bakıp kusura bakmayın abi kaza oldu diyemez. Adamın götünden kan alırlar Kamil Kaan. Hadi kız orospu, ki bu ibneler bakireydi diyorlar. Bakire kız nasıl orospu olur ben anlamadım gitti. Oh, her şey karışık. Neyse. Kara orospu siktik. Herif pezemek öldürdük. Paralarını aldık. Demezler mi? Ulan siz misiniz bu kentin zaptiyesi? Sikerler oğlum hepimizi sikerler.